Yani köftesi güzel ama bir şey eksik sanki köftede. Beğendisinin kıvamı çok güzel ama böyle bir kaşar tadı alamıyorum. Yoğun bir böyle tereyağı tadı var.
Ha. Tadı gelmiyor.
Hı hı.
Tereyağısı daha fazla geliyor dedin.
Evet. Orta seviyede bir tabak. Kesilmiyor bile. Çok sert. Hiç köfte tadı yok. Yani köfte gibi değil.
Kıyma.
Kıyma gibi ve pişmemiş gibi böyle hamur gibi bir tadı var. Ortanın altı. Bunun beğendisi güzel. Ama biraz tuzsuz. Ben tuzsuz seviyorum. Köftesi de çok güzel, çok lezzetli. O lezzeti alıyorum fakat biraz tuzsuz.
Biraz tuzsuz.
Ama ortalamanın üstünde bir tabak. Beğendisi çok kötü. Süt tadı var beğendide. Yoğun bir şekilde. Baharat eksik sanki köftede. Karabiber yokmuş gibi içinde. Bir tık da tuzlu.
Güzel bir tabak mı?
Kötü bir tabak.
Öyle mi?
Evet.
Peki hemen son 2500 liramı veriyorum aşkım. Her zaman olduğu gibi bugün de 12.500 liraya tamamladık. Strateji yapmak zorundasın. Hangi tabağı senin arkadaşların yapmıştır? Yani Manolya ile Fatma.
Ben üçüncü tabağa 1500 lira koymak istiyorum.
Üçüncü tabağa 1500 lira vereceğim dedi. Buyurun. Evet, 1500 lira verdi üçüncü tabağa.
Dördüncü tabağa 100 TL koymak istiyorum.
Dördüncü tabağa 100 TL verdi.
İkinci tabağa 400.
Peki ikinci
Hatta 500.
tabağa 500 dedi son anda. Peki. Ve birinci tabağa da 400.
400 vermek istiyorum.
Peki teşekkür ediyoruz hayatım. Buraya alabilir misin seni? Beraber açalım. Peki dördüncü tabağımızdan başlıyoruz. Bakalım bu tabak kimin?
Filiz Hanım bu tabak için bende de yoğun bir şekilde süt tadı var. Patlıcan tadı alamıyorum. Köftenin baharatı eksik ve tuzu fazla olmuş. Kötü bir tabak dedi ve 100 lira verdi. Umarım bu tabak rakip takımın çıkar, yoksa ortalık fena karışacak gibi.
Hazır mıyız?
Hazırım.
O zaman açtık. Aç bakalım. Fatma! Kendi takım arkadaşına 100 lira verdin. Hoş geldin.
Damak.
Filiz hoş geldin.
Filiz Hanım.
Efendim?
Önce geldin bana
Evet.
Önce biz takımız ya, ekibiz ya.
Evet.
Benimle bir iletişim kuracağına kurulmuş bir şekilde geldin bana.
Ama sizinle iletişim kurulmuyor Fatma Hanım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten öyle. Siz farklı farklı seviyede geliyorsunuz.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Sen daha benim hırsımı bilmiyorsun. Ben seni bu hafta yollarım biliyor musun?
Hayır, yollayamazsınız.
Ben seni bu hafta yollarım. Benim antenim attı mı ben...
Yollayamazsınız. İyi olsaydı gerçekten verirdim.
Bak ben Şengül abladan 1500 aldım.
İyi olsaydı verirdim.
Ben bugün iki tane 1500 aldım. Ayşe ile ikiniz benim büyük çalışacağımı biliyordunuz. 100 liraları aranızda paylaştınız.
Ben sizin büyük köfte yapacağınızı bilmiyordum.
Sen niye söylemiyorsun? Niye benim çalışacağımı, nasıl çalışacağımı bilmiyor musun sen?
Oh.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama bana söylemek zorunda değil.
Söylemek zorunda, biz takımız.
Değil.
Sen takımını buraya bulmaya geldin.
Değil.
Sen para kazanmaya geldin. Sen niçin geldin?
Tamam, evet, takımımı bulmaya geldim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak senin amacın Fatma'nın üstünden fenomen olmak.
Doğru.
Ben seni var ya burada hiç konuşturtmadan yollarım.
Ya, benim öyle bir niyetim yok ki. Fatma Hanım, benim öyle bir niyetim yok.
Ben seni burada hiç konuşturtmadan yollarım.
Siz işte boş konuşuyorsunuz o yüzden.
Benimle iyi geçinmezsen sana yemin ederim sen daha benim hırsımı biliyorsun.
Beğenmediğim için evet 100 TL verdim.
Ha, ben o zaman iki tane 1500 nasıl aldım?
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla.
Demek ki karambole gelmiş demek ki.
Sen nasıl bir insansın ya? Karambol.
Evet.
İnsan utanır. Bak ben burada 100 lira verince buralarda yatıyordum.
Kötü şansı diyelim isterseniz Fatma Hanım.
Ölüyordum kahrımdan. Bu nasıl bir rahatlık ya?
Ama neden? Neden öleyim ki bunun için?
Sen buraya neye geldin?
Neden öleyim ki?
Kendini gösterme. Böyle bir şey yok.
Alakası bile yok. Siz yalandan yatıyordunuz yerlere yatıyordunuz ama.
Para kazanacağız. Para kazanacaksın. Ben hırsımdan. Ben nasıl çünkü neden? Ben kaybetmek istemiyorum.
Evet, ben de kaybetmek istemiyorum.
Ha, yaptığın ne?
Olabilir.
Bu ne olabilir ya? Bu ne olabilir ya?
Olabilir.
Bu ne olabilir? Benim tabağım en iyi tabak.
Yani
Sen bunun neyini beğenmedin ya? Sen
Fatma ilk gün
beğenmedim.
bunun neyini
Allah aşkına
kıza niye
beğenmedin ya? Bunun neyini
beğenmedim.
yükleniyorsun bu kadar?
beğenmedin?
Hamur gibi bir köfte yani.
Neyin? Nesi hamur gibi ya?
Görmüyor musun?
Nasıl hamur gibi? Sen bunlara bakmamışsın bile, ucundan tatmışsın.
Hayır, hepsi ucundan baktım.
Bu nedir ya?
Hepsi aynı.
Hepsinin içi aynı.
Ya kızın ilk günü niye yükleniyorsun
Allah Allah.
Sen nasıl? Ben sana bir şey söyleyeyim mi bak?
Fatma?
Tamam da ben seni bulmak zorunda mıyım şu anda?
Sen zorundasın. Bana diyor ki seni bulmak zorunda mıyım diyor.
Duymuyor şu an. Duyduramaz. Ya o senin takım
Sen nasıl bir kafa yaşıyorsun?
Yani neden şimdi 100 TL aldın diye bana çemkiriyorsun ki?
arkadaşın, farkında mısın?
Hayır, izledim seni.
Buna biri anlatsın. Buna biri ders versin.
Herkese 100 lira veriyorsun diye yerlerde yatıyorsun diye ben de mi yerlerde yatmak zorundayım şimdi?
Hayır, ben seni bulmak zorunda mıyım diyor ya.
Aa, evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen de o zaman bütün ekibine hepsine 1500 bassaydın.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen daha benim hırsımı bilmiyorsun.
<laughs> Sen daha benimle tanışmadın biliyor musun?
Ben o parayı kaybederim, ben seni yollarım. Ben o parayı kaybederim, seni yollarım.
Ay inşallah.
Sana yemin ederim seni yollarım.
İnşallah kaybedersin.
Seni yollarım ben.
Filizciğim, Filiz bana bir bakar mısın canım?
Ben seni yollarım. Ben seni yollarım.
İnşallah kaybedersin.
Ben seni yollarım.
İnşallah ve biz seni yollarız.
Allah senin kalbinin kötülüğüne göre versin.
Oo, alkış.
Benimle Allah senin kalbinin kötülüğüne göre versin.
Filiz bir şey söylemek istiyorum sana. Fatma dedi ki ben Büşra'yı dedi bir savurdum öbür tarafa dedi. Ama görüyorum ki Filizlerin de gücü birleşti. Sen buradan Fatma'yı göndereceksin adım gibi eminim.
Göndereceğim. Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Filiz abla.
Bir dakika.
Ay Allah aşkına
Göndereceğim.
Bir şey söyleyeyim mi?
ya. Büşra'ya o kadar söyledin söyledin, takımı aldın, bari Filiz'den uzak dur.
Bir dakika. Bir dakika. Gerçekten burada damak tadı olan tek insansın. Yani bugün için konuşuyorum.
Çok güzel yorumlama yaptın. Çok güzel de hakkını verdin. Olmamış tabağına bugün özellikle dedi ki ben büyük yapacağım, tüyolu tabak yapacağım dedi. Kendini buldurtmaya çalıştı. Ama sen gerçekten hakkını verdin. Bak ne dedin? Yani püresi bile olmamış muhallebisi, süt tadı var dedin. Hakkını verdin.
Muhallebi mi var orada?
Helal olsun. Hakkını verdin.
Ben sana bir 100 lirayı
Şimdi ben
Tabakta
çakayım da sen gör.
tadına göre
muhallebi yok.
Daha ilk günü Fatma.
veriyorum. Tadına göre veriyorum ben.
Ay dön aşkım dön Filiz. Daha ilk günü.
Ama gelir gelmez benimle kavga etmesi doğru değildi.
Fatmacığım daha ilk günü yapma ya. Büşra da aynısını yap. Ne? Daha ilk günü ya. Bu ne kin ya? Bu daha ilk günü ya. Ki bakalım. Filiz'den 500 lira alan bu tabak kimin?
Filiz Hanım bu tabak için köftesinin kıvamı çok sert olmuş, tadı yok, daha çok hamur gibi. Beğendisi yumuşak olmuş. Ortanın altında bir tabak dedi ve 500 lira verdi.
Açtık. Gamze.
Evet, haklı.
Rakibe 500 lira verdin Filiz.
Yani köftenin hamur gibi oluşu fırından. Yoksa elim lezzetlidir. <laughs> Ama haklısın, gerçekten damak zevkim varmış.
Lezzetine bir şey demiyorum ama gerçekten köften hamur gibiydi.
Hı hı. Evet. Aynen.
Bana niye vermedin o zaman o puanı?
Çünkü
Bana niye 100 lira verdin benim iyi
ben
Ben
pişmiş köfteme?
çalışan fırını durdurmuşum.
şu an Gamze ile konuşuyorum. Lütfen araya girme, olur mu?
Filizciğim, senin haberin yok.
Ben sana 100 lirayı vereceğim.
Lütfen.
Senin haberin yok. Biz konuştuk. Başlangıçta fırınlar ısıtılmış ve hazırmış.
Doğrudur, evet.
Ben girdim hani hızlı hareket edeyim diye fırınları çevirdim.
Doğrudur.
Açtığımı düşündüm. Açık olan fırını kapatmışım. Yani köftem o yüzden böyle.
Ve onu oradan gördün. 100 lira verebilirdin. Hani zeka?
Filiz, bir şey sormak istiyorum. Bir dakika Filiz.
Neden konuşmak için konuşuyorsun sen? Lütfen susar mısın artık? Bak seninle muhatap bile olmak istemiyorum ben.
Ama hiç biz ikili ilişki kuramıyoruz. Farkında mısınız Fatma Hanım?
Bak başka tabak yorumlanıyor şu anda. Otur oturduğun yerde.
Sen bana 100 lira verdin.
Lütfen.
Sen bana 100 lira verdin.
Ama o geçti, o defteri kapadık.
Tamam.
Bak yeni bir sayfa açtık.
Zamanı gelir 1500 lira veririm. Kapatırsın çeneni.
Bazen burada 100 lirayla kaybediyoruz, bazen 100 lirayla kazanıyoruz. Bunun önemini sadece ilk gün olduğu için sana belirtmek istedim. Hani kötü bir şey yapmadın. Bilmediğin için, ilk gün olduğu için parayı bölmen çok normal. Ama bunun farkında olman için, hani bunu bilmen gerektiğini söylediğim için.
Tamam, söylediklerini ben evet dikkate alacağım.
Yoksa burada benim tabağım yok. Çok da yorumlamak istemiyorum. Zaten pişirememiş. Ben de 100 lira verdim Fatma ablanın tabağına.
Herkesten 1500 aldım.
Aynı şey oldu. Aynı şey oldu.
Herkesten 1500 aldım.
Tüyolu tabak işte bu şekilde oluyor.
Ha,
Ama onu düşün yani, aklında bulunsun.
Evet, bu Fatma'nın çektiği nedir? 1500 lira alamıyor.
ben onlara 100 lirayı çakacağım.
1500 lira alamıyor. Bu bir 100 lira şeyi var aralarında.
Ben onlara 100 lirayı çakacağım.
O 100 lira veriyor, öbürü gelen 100 lira veriyor. Fatma da ben vereceğim onlara diyor. Peki.
Akıllansınlar.
Bakalım Filiz'den 1500 lira alan bu tabak. Bu tabak kimin?
Filiz Hanım bu tabak için beğendisi güzel ama biraz tuzsuz. Köftesi çok lezzetli ama o da tuzsuz. Ortalamanın üstünde bir tabak dedi ve 1500 lira verdi. Eğer bu 1500 kendi takımına gitmezse geldiği gibi göndermek isteyecekler Filiz Hanım'ı. Heyecan dorukta.
Açtık. Manolya. Tebrik ediyorum ya.
Çok şükür.
Vallahi tebrik ediyorum.
Hadi seni affettim. Hadi seni affettim.
Bugün 1500 lira bizde.
Hadi seni affettim.
Evet.
Hadi seni affettim.
Kalbim temiz diyorum bak gerçekten.
Hadi seni affettim.
Çok güzel, gel gel.
Gel ya.
Vallahi iyi oldu. Ama o para konusunda dediğim gibi düşün, tamam mı? Çiğ tabak.
Allah razı olsun.
Filizciğim öncelikle yani teşekkür ediyorum senden 400 aldığım için. Ben güzel üslubunda konuşacağım. Benim tabağımın neyini beğenmedin? Yani ne eksik buldun benim tabağımda ki benim tabağım bugün çok güzel bir tabaktı. Gerçekten harcandı. <clears throat> Neyini beğenmedin?
Böyle bir baharat tadı alamadım. Bir yavan geldi köfte.
Aslında bir şey, baharatını ilk önce koyan da benim biliyor musun? O tabii damak tadın ilk günün bir şey olabilir.
Bilmiyorum. Evet, olabilir. Bir de üst üste yediğim için
Büşra seni onurlandırdı.
He, olabilir. Şimdi Fatma bugün herkesten 1500 aldım diyor.
onun da etkisi olabilir aslında.
Sen ona inanma.
Hı hı.
Zaten Şengül abla olmasa o Fatma'nın 1500 alacağı yok.
İki tane 1500 aldım. Sen aldın.
Olmayan tabağını aldı. Bir de çok öyle bir görsel tüyo vermiş ki herkese diyor ki ben diyor büyük yaptım. Ne, hani oradan şey yapardınız. O zaten kendi de itiraf etti onu. Onu göz ardı edemeyeceğim. Benim 400 lira aldığın için verdiğin için teşekkür ederim.
Fatma, biraz önce Filiz'i sallıyordun, ne oldu da hemen sarılmaya çıktın?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Affettim diyor.
Ha?
O 1500 lirayı verdi. Tamam, dengeler yerine oturdu. Onu da vermeseydi bak ne olacaktı.
Kıza neler yaptın şurada,
Ha.
Ay şu tehdit modundan bir çıkın artık
neler yaptın, neler?
Bir insan hata yapınca affedilir değil mi?
ya.
Sen sanki orada hata yapmışsın gibi büyük bir şeyle geliyor sana, diyor ki seni affettim.
Evet.
Seni eleyeceğim.
Anladın mı? Bunu görüyor.
Onun affına ihtiyacım yok ki benim.
Seni eleyeceğim, seni affedeceğim. Çok da sevinmeyin. Bariz bir görsel tüyosu var. Ayrıca gong sesleri de çaldı. Belki hata da yapmışsınızdır.
Sizin, siz.
Dengeler her an değişebilir. O mutfakta ben yoktum.
Siz yaptınız. Biz yapmadık, siz.
Peki günün sonunda şunu sorarlar. Bugün çalıştınız, yemeklerinizi yaptınız. Günün kazanan takımı hanginiz? Günün sonunda. Elimde 5000 lira var hanımlar. Ve bu 5000 lira birazdan bir takımın kasasına gidecek. Günün kazanan takımını açıklamadan önce buraya her zaman olduğu gibi para cezalarıyla geldim. Her zaman olduğu gibi. Eksi 500'leriniz var. Şaşırdık mı? Hayır. Ve şimdi hazırsanız günün ilk eksi 500 lira ceza alan yarışmacısını açıklıyorum. Hanımlar, günün ilk eksi 500 lira ceza alan yarışmacısı beyaz takımdan Gamze.
Ben anlamıştım.
Neden oldu?
Hatanı biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Aşkım köfteye koyman gereken pul biberi beğendiğe koymuşsun.
Dedim ama anlamadık.
Ama benim notlarımda öyle yazıyordu.
Malzemeleri karıştırmışsın. Doğru yazsaydın. Ve bir diğer eksi 500 lira alan yarışmacımız.
Fatma sensin.
Ha, çok güzel.
Ne yapmışım?
Yiğit getir hayatım. Böyle bakma bana, Yiğit göster. Heh. Niye? Ebatlar buyurun. Bunlar ne? Götür kendini göster hayatım. Şimdi yeşil olan size gösteriyorlar, bu boyutta olacak. Öbürü ne demek yani?
O da büyük çalıştı Gamze de Yiğit.
Gel Yiğit gel hayatım.
Hayır.
Bunu...
Hayır.
Tamam ver bana hayatım. Ben herkese anlatayım. Bu bizim şefimizin size gösterdiği boyut. Sizden istenilen, yani hepinize dağıtıyor bundan. Bu boyutta olacak diyor. Bu ne? Bu da Fatma'nın köftesi. Bu ne demek? Sizce aynı mı şekiller?
Asla iki katı.
Aynı mı?
İçli köftedir.
Görün. Takım arkadaşlarını görsün.
Analı kızlı olmuş.
Bu ne demek biliyor musun? Belirgin, görsel, tiyolaşma. Yani beni bulun.
O da yakarak yaptı.
Beni bulun. Eksi 500 lira.
O da hep yakarak yapıyordu.
Kusura bakma Yiğit gel tatlım.
Evet, zaten sözlü olarak da belirtmişti kendisi.
Al canım benim.
Anca iftira atarsın.
Teşekkür ederim. Bütün dengeler alt üst oldu. Arkadaşlar neler yapıyorsunuz ya? Ve şimdi hazırsanız bugünün 5000 lira kazanan takımını açıklıyorum. Bugünün 5000 lira kazanan takımı siyah takım. Tebrik ediyorum.
İşte bu, işte bu
Hata
Tebrik ediyorum.
uğurum.
bugün.
Uğurum benim.
Ben sana diyorum ki
Filiz gel hayatım Filiz.
Benim uğurum.
köfteye koy.
Yeni gelenlere vereceğiz
Ya ona
Benim takım arkadaşım.
Filizciğim.
değil, sen beni dinle.
Hayır abi Filiz'e verdim, yeni geldi.
Tam Manolya'ya verelim.
Manolya'ya tebrik ediyorum.
Manolya'ya verelim.
Bugün çok güzel bir performans sergiledin. Siz bir takımsınız. İddiaya devam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.